Süt dişleri 6. ayda bebeklerin ağzında belirmeye başlar. 6. yaşa kadar ağızda kalmaya devam eder. Bu süreç içerisinde süt dişleri aslında 5 temel fonksiyonla çocuklarımıza katkıda bulunur. İlk fonksiyon çiğneme ve besinleri öğütebilmedir. İkinci olarak konuşma, fonasyon yani seslerin güzel çıkarılması. Üçüncü olarak alttan gelecek olan daimi dişlere yer sağlaması. Dördüncüsü çene kemiğinin gelişimi, çocuğun büyüme sürecinde eklem problemlerinin oluşmaması için katkıda bulunur. Ayrıca süt dişlerinin sağlıklı olması, çocuğun güzel bir gülümsemesi olması sosyal ortamlarda psikolojik olarak da çocuğa pozitif katkılar sağlar. Dördüncü olarak süt dişleri alttan gelecek olan daimi dişlerin yerini korur. Aynı zamanda çenede kemik gelişimi, dental arkın ve dişlerin pozisyonlandırılmasına katkı sağlar.